Rüyalarla ilgili. Günümüzde hem rüyalarla hem de günlük hayattaki hadiselerle alakalı yorumlarda çok defa yorum hataları yapılmaktadır. Çünkü rüyaların ve hadiselerin lisanı içinde bulunduğumuz alemin dilinden çok farklıdır. Zahiren olumsuz hadiselerin manaları bazen hakikat açısından olumlu olabilir ve onlar müsbet gelişmelerin işaretçileri sayılırlar. Kimi zaman da çok olumlu görünen işaretçiler, olaylar aslında mana itibariyle olumsuzdur ve onlar da menfi vakalara alamettir. Diyelim ki evinizin içi suyla doldu. Siz bunu olumsuz görebilirsiniz. Fakat bu seyahate çıkacağınızı, muvakkaten o evden ayrılacağınızı ve neticede üzerinize bereket yağacağını ifade ediyor olabilir. Yine bir binanın yıkıldığını görseniz, o geçici bir sarsıntı demektir. Yangın neticesinde olmayan yıkıntılarda her zaman yeniden filizlenme söz konusudur. Söz gelimi selin sebebiyet verdiği zayiat yıkıcı bir sarsıntıya yol açmaz. O muvakkat meşakkatin remzidir. Onun arkasından bolluk ve bereket gelecektir. Kötü rüya görünce ne yapmak gerekir? Hususuyla kötü unsurlar ihtiva eden rüyaları ve olumsuz düşüncelere sebebiyet verebilecek hadiseleri başkasına anlatmak da yanlıştır. Hak dostları rüyaların ve yakazaların, yani açık görülen rüyaların, uykusuz uyanıkken görülen rüyaların başkasına anlatılmasının bir düğümü çözmek gibi olduğunu, onların ekseriyetle anlatıldıkları ve yorumlandıkları üzere çıktıklarını söylemişlerdir. Tevil veya yorum adına ağzından çıkan kelimelerin bir yönüyle hak nezdinde hadiselerin karara bağlanmasına ve o şekilde meydana gelmesine sebebiyet teşkil ettiğini belirtmişlerdir. Bu açıdan bazı rüyalar ve yakazalar salihler arasından ehli insanların değerlendirmesine arz edilebilecek olsa da onlar avama, yani yorum yapamayanlara, bunlara muabbir tabir edilir, anlatılmamalı. Hele geçici ve neticesi itibariyle hayırlı gibi görünse de herhangi bir olumsuzluk taşıyan rüya asla dile getirilmemeli. Diğer insanların içerisinde de bir endişenin doğmasına sebep verilmemelidir. Ayrıca şeytanın olumsuz değerlendirmelere, ümitsizliğe yol açabilecek rüya ve hadiseleri her zaman kullanabileceği hatırdan çıkarılmamalıdır. Şeytan bazen bir baykuşu gerekirse içine girerek çekip sizin balkonunuza getirir ve orada saatlerce öttürür.
Böyle bir olay karşısında acaba bunun manası nedir diyebilir ve şayet işin ehli iseniz hadisenin dilinden bir ima çıkarmaya çalışabilirsiniz. Fakat onu mutlaka başınıza gelebilecek bir felaketin habercisi gibi görmeniz, o afeti beklemeye durmanız mümince bir davranış değildir. Zaten şeytanın öyle bir hileden maksadı tansiyonunuzu yükseltmek, ruhunuza gerilim hasretmek, vücudunuzun kimyasını bozmak, sizi ciddi sıkıntılara sokmak, hatta psikosomatik rahatsızlıklara sürükleyerek ibadetinizden ve itaatinizden sizi uzaklaştırmak isteyebilir. Öyleyse olumsuz yorumlamaya açık bir rüya gördüğünüzde ya nahoş bir hadise ile karşı karşıya kaldığınızda bunu bir temkin ve ihtiyaç çağrısı olarak algılamalı. Hemen Cenab-ı Hakk'a teveccüh etmeli, ona yalvarmalı. Rabbim, eğer bir belaya istihak kesbetmişsem ve bu da belanın bir sinyali ise gazabından rahmetine sığınıyorum. Senin dergahından başka iltica edilecek bir yer bilmiyorum. Sana yalvarıyorum. Ne olur bunu başımdan defet demeliyiz. Asla paniğe kapılmamalı, çaresizliğe düşmemeliyiz. Bilakis ilahi inayet ve riayetin sizi sarıp sarmaladığı, Allah'ın kuvvet ve kudretine her şeyin hakkında geleceğine gönülden inanmalı ve ciddi vicdan rahatlığı içinde ona sığınmalıyız. Sadaka belayı def eder mülahazasıyla bir miktar sadaka verebiliriz. Binaenaleyh bir mümin hayır ve şerin, her şeyin Allah'tan olduğuna şüphesiz inanmalı. Bütün işlerinde meşru şekilde sebepleri yerine getirmeli. Dinin rehberliğinde ve aklın ışığında kendi üzerine düşen vazifelerini yapmalı. Sonra da Allah'a tevekkül ederek neticeyi ona bırakmalıdır. Allah bilir her şeyi deyip ona tevekkül etmelidir.